Yine iki kaleciyle diyalog halinde Burak Pakkan. İlk yarıda da oyun 20. dakika civarında durmuştu. Onun öncesinde de kalecilerle bir konuşma gerçekleştirmişti. Karşılaşmanın hakemi sonrasında teknik adamlarla diyalog halindeydi ve ardından sisin dağılmasını bekledi takımlar. Yine kalecileri çağırdı. Futbolcuların görüşleri de tabii ki oldukça önemli böyle durumlarda. Bizim için de özellikle ters taraftaki pozisyonları görmek oldukça güçleşmiş durumda değerli izleyenler. Şu anda hakemin düdükleri sonrası oyunun durması hariç oyunun akışına, gidişatına pek hakim olmak mümkün değil. Şu anda Burak Pakkan tekrar oyunu durdurdu ve kenara doğru geliyor değerli izleyenler. İkinci yarının başından itibaren sis etkisini arttırmıştı ama özellikle son 5 dakikadır oyunun gidişatını da etkilemeye başladı. Burak Pakkan kenara geldi. Bu kez yardımcılarıyla birlikte soyunma odasına doğru yöneldi. Karşılaşmanın hakemi. Federasyon karşılaşmanın ne zaman tamamlanacağıyla ilgili bilgiyi daha sonra aktaracak. Bunu da belirttikten sonra veda edelim değerli futbol severler. Ben Meriç Taşvur. Bu yayında sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Başka bir heyecanda karşılaşıncaya dek hoşça kalın.